Şanlıurfa-Gaziantep yolunda meydana gelen kazada bir tırın minibüse arkadan çarpması sonucu minibüs takla attı. Kazada bir kişi yaralandı.
Edinilen bilgilere göre kaza, Karaköprü ilçesine bağlı Kızlar Mahallesi yakınlarında yaşandı. Mardin yönüne doğru ilerleyen ve sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen tır, aynı yönde seyreden 27 BCP 633 plakalı minibüsü arkadan çarptı. Şiddetli çarpmanın etkisiyle minibüs sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti ve araç bariyerlere çarparak ters döndü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Minibüs sürücüsü ilk müdahalenin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneden alınan bilgilere göre tedavi altına alınan sürücünün sağlık durumunun iyi ve hayati tehlikesi bulunmadığı öğrenildi. Kaza nedeniyle otoyol bir süre trafiğe kapalı kalırken kazaya karışan araçlar çekiciyle kaldırıldı. Karayolları ekiplerinin temizlemeye çalışmasının ardından yol tekrar ulaşıma açıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.